<laughs> Deniz, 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 deniz. <laughs> Na, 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 na. Burada durabiliriz. Burası çok iyi bir yermiş. Ah, ben suya girmek istemiyorum. Sen nasıl girdin? Soğuk değil mi? Yo, hiç soğuk değil. Neyse ablamı bekleyeyim. Telefon tamam mı? Tamam. Neyse şurada. Şurası iyi bir yermiş. Burada çekiniriz artık. Gelebilirsin. Abla burada yemek yiyeceğiz biz. Tamam iyi bari. Gel buraya. Of ya. Hiç arkadaşım yok. Bari denize gireyim ben de. Telefonu al. Peki. Heh, geldim. Telefon da burada. Seni çekeyim mi şimdi? Ay çok iyi olur ya. Beni çektikten sonra da video izleyelim gel. Tamam. Az beni çek. Telefonu da al şuradan. Hı, tamam oldu. Şimdi çekmeye devam edelim. Evet ya, yolda çok güzel ya şeyler gördük. Hı. Oldu. Seni çekiyorum. Tamam. Böyle bir çek. Ay durmuyor kamera kumda. Sen tut o zaman. Tutuyorum tamam. Hadi. Çocuklar hızlı koşmayın. Neyse. Burada mı duralım pudra? Olur. Tamam. Çocuklar gelin buraya. Yemek yiyeceksiniz. Gece nerede? Kumlarda da duramıyoruz ya. Şöyle durmayı deneyeceğim. Heh, tamam durduk. Anne gece denize gitti. Peki. Gelsene Benekli artık. Yemek yiyeceğiz ya. Hadi çocuklar gelin. Ya anne bir dur. Şu an selfie çekiniyoruz. Evet saçaklı teyze.
Benim için deniz su kuruluyor saçaklı. Nasıl geleceğim? O kadar şey bana verdiniz.
O kadar şey dediğim bir bavul. Yani çanta.
Alın şunu be. He. Vallahi ben bir daha taşımayacağım böyle şeyleri. Aman o zaman eşya almasaydın ya. Allah Allah. Benim eşyam mı? Evet tabi tabi. O kadar mayonuzdur, o sudur, bu sudur. Benim değil mi? Ya mayoya ne gerek vardı ya? Üstümüzde mayo var işte. Niye aldın? Allah Allah. Ben aldım. Evet kesinlikle ben aldım. Ay şöyle bir poz da vermem lazım. <laughs> Nasıl? Ay çok iyi. Hemen basıyorum. Pardon Saçak teyze. Ay ben de şurada durayım ya. Çıkırt, çıkırt. Gelsene bir de telefondan bir şeyler izleyelim. Anne telefonumuzu ver. Alamadım. Hı, tamam oldu. Bir şeyler izleyelim. Hani beni çekecektin? Ama sonra çekelim. Gel. Birazcık izleyelim şuradan bir şeyler. İyi bari kamerayı da şöyle koyayım. Bakayım. <laughs> Bu ne? Düştü miniş. Aynen öyle. <laughs> Düşüyorlar sürekli. <laughs> Kızım sen niye burada duruyorsun? Denize girsene. Vallahi anne hiç giresim yok. Niye kızım, o zaman kumlarla oyna. Deniz diye tutturan kimdi? Ama soğukmuş. Eser tabii deniz. Ama serinlersin. Ya rüzgar geliyor zaten buraya. Ama denize girmek istiyorum demiştin. Anne ne olur biraz yemek yiyeceğim işte. Yemek diye tutturan kimdi? Wow, çok iyi. <laughs> <laughs> Ha, biraz soğukmuş ama olsun. Ya orada birisi var. Arkadaş olur mu acaba benimle? Adın ne? Niye söyleyeyim ya?
Arkadaş olalım mı diyecektim de. Tamam. İlk önce sen söyle. Benim adım Fıstık Ezmesi. Benim de adım Gece. Tamam. Hadi yüzelim. <laughs> Yarışa ne dersin? Olur. Şöyle derinlere gidelim. Tamam. 1, 2, 3. Woo! Ha, düştü düştü. Woo! <laughs> Ay çok komik. <laughs> Ay. <laughs> Evet, değişeceğim şimdi bu videoyu. Ay ne güzel izliyorduk. Niye değiştin? Ya of. Niye değişmeyeyim ya? Çok sıkıcı. Aynı şeyi 100 kere izleyip duruyoruz. Gel. İyi bari. Bu ne? İzle de gör. <laughs> İşte çok komik. Bak işte o miniş. Şuradaki pembe minişi görüyor musun? Evet. İşte onu <laughs> kaydıracak bir anda. <laughs> Şimdi de şuradan köpek balığı şakası yapacak. <laughs> O onu korkutuyordu onu. <laughs> Çocuklar denize girsenize. Ya anne. Telefona bakıyoruz ne güzel işte. <laughs> Ay şu videoları nereden buluyorsun bana da söyle de ben de bakayım. İşte orasını söylemem. Sihirbazlık diyeyim. Ne? Sihirbazlık mı? Evet. <laughs> Tamam. Sihirbazlık değil ya. Açıyorsun Instagram'ı, buluyorsun bu videoları, sonra çekiyorsun. O kadar. Videosunu çekiyorsun, sonra tekrar tekrar izliyorsun. Evet, yeni videolar gelecek birazdan. Bak saat başı geliyor. Bakalım. <laughs> Aa, hakikaten de köpek balığı şakası yaptı ya. <laughs> Evet, çok komik. Değişelim. Ay bu çok sıkıcı. Çocuklar internetle ilgilenmeyin ya. Aa. Hayır, hayır, hayır. Şarj 1. Hayır. Yok. Hayır, şarj 1. Heh, iyi oldu. Çekilin bakayım. Ya saçaklı teyze. Saçaklı teyze, hayır. Şarjınız da bitti. Hadi.
Telefonu da aldım. Hı. Ya saçaklı teyze ama. Ne olur ver. Ya anne, en azından bir şarjımızla izleseydik. Ya zaten birazdan sinyal çekmez. Ayrıca şarjımız da bitmiş gibi sayılsın. Ya ama tasarruflu ol anne. Ben mi? Ben. Evet, internete harcayan da faturayı kim yüksek çıkarttı? Ya anne. Uf, ne yapacağız şimdi? Neyse, fotoğraf makinesinden bir şeyler çekelim. Hadi beni çekecektin hadi. <sighs> Niye getirdiysen fotoğraf makinesini bende. Uf, neyse çekiyorum. Hadi gülümse. <laughs> Çıkırt. Bak o bitiyor, ona başlıyor ya. Ver bakayım şunu. Denize geldik. Hala internet. Ya saçaklı teyze tam da bana denk geldin ya. Anne evet fotoğraf çekiyorduk. Ama iyi oldu, en azından onun fotoğrafını çekmedik. Neyse anne ama. Ya kızlar, internet değil ki hayat. Azıcık dolaşın. Aa evet doğru söylüyor. Evet, nerede fotoğraf çekineceğimize bakalım. Şey yaparız. Şarjı doldururuz arabada. Tamam. Gel şöyle aşağılara inelim. Şarj aleti bile getirmişler ya, Allah Allah. Anne ben gidiyorum dolaşmaya. Ablamların yanına gideceğim. Abla. Ablamlar değil yani, ablamın yanına. Abla beni bekleyin. <sighs> Dolaşsınlar ya. Ay biz de mi denize girsek? Ay, gerçekten girebiliriz aslında da. Kaydırak bile var şurada. Eğleneceklerine. Birazdan girerim ben. Ben de. Ben kazandım. Ben kazandım. Hayır, hayır. Ben kazandım. Hileci. Sen orada beni ittin. Çocuğum ne oldu sana? Anne bu var ya beni derinlere götürdü. Ha sen demedin mi derinlere gidelim diye? Yo sen dedin. Ay, ay, ay.
Ay, hileci. Ben kazandım. Bana iPhone 16'yı alacaksın. Yo, öyle bir şey demedik. Ha, sen uydurdun şimdi. Yo, öyle dedin. Sen hilecisin. Beni ittin. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Vallahi ben kumdan kale yapacağım. Ay. Ay ben de şuna su doldurayım, birlikte yapalım ama iPhone'un altımı isterim. Ay getirdim. Tutamayacağınız sözler veriyorsunuz bir de birbirinize ya. Bu devir var ya, bu devir. Çok kötü. Aynen ya. Öyle bir şey yapıyorlar ki hipnotize ediyorlar neredeyse. Aynen hipnotize ediyorlar ya. Ya ellerinden telefon düşmüyor. Telefon, tablet, telefon, bilgisayar, telefon o, telefon, kamera. Ay kanka şurada çekinebilirdik. Ha, gel. Evet. Fotoğraf makinesi nasıl alacağız bu arada? Vermem. Ya. Ama boş ver Kristal ya. Gel. Doğru diyorsun diye. Denize girseniz fena mı olur? Ay doğru aslında denize hiç girmedik. Denizdeyiz aslında da. Evet. Ayrıca kardeşim Pudra nerede yani, kardeşiniz değil. O geldi mi bizim yanımıza? Allah Allah, ben hiç fark etmedim. Biz arabaya kadar yürüdük yani. O nerede ki? <laughs> Ablamlar yok. <laughs> Oy, oo, Kristal abla, Lilia abla. Burada mıydınız? Öldünüz zannettim bir an. Saçmalama Pudra ya. Ne oldu? Ya sizi takip ediyorken bir anda başka biri çıktı. Ya evet ya, ikizimiz gibi duruyordu onlar değil mi? Evet. Neyse. Denize girelim biz de. Ay soğukmuş suda. Yemin et ben girmiyorum. Girmiyorsunuz ha? Pudra iş başında. Ya hiç iş başında falan değilim anne. <laughs> Ya buna mı ağlıyorsun Pudra ya? Of.
Gerçekten Pudra, buna mı ağlıyorsun? Ay telefonum yok diye ağlayacağım da buna mı ağlıyorsun? Gel. Ay girmesem mi? Aa, annem beni çağırdı seni. Annem de. Neyse. <laughs> Arabaya mı binsem ben? Araba kullanmayı da bilmiyorum. Neyse. Hadi gidelim. <laughs> Soğuk mudur acaba su? Bilmiyorum. Ay şu kaydıraktan alıştırarak mı gitsek? O bir yanda kayıyor ama. Aa ya önümüze geçme be. Ne bağırıyorsun be? O benim ablam seni gebertir vallahi. <laughs> Tamam abla. <laughs> Şakacıktan ağlıyorum. <laughs> Hah böyle kork. Ya o hızlı kayıyor, gel. Aynen gel ya. Uf. O seni korkuttu. Ben de o zaman onunla iterim. Ya gece. Yok korkutmamıştı aslında. <laughs> Aslında çok iyi oldu. <laughs> Aferin gece. Seni ödüllendireceğim. Oo, bazen yaramazlıklarım işe yarıyor bakıyorum da. Neyse. Ama bir daha yaramazlık yapma. Yapayım da ödüllendir anne. Ya hayır ya, ben itecektim. Sana dedim pudra ama itmedin. Ağladın. Of, neyse bu seferlik de öyle olsun, sizi iterim bari. Kendini it. Kendi kendimi nasıl iteyim? Yani. Atla. Anne, birini iteceğim, sizi iteceğim diye korktuğunuz için böyle yapıyorsunuz. Anlamadığımı sanmayın. Bu da çok zeki ya. Ya. <coughs> Bu ne? <coughs> Hep ağzıma kum girdi ya. <coughs> Ya pudra, kurdelemi çıkartmama izin verseydin. <coughs> Çıkıyorum ben. Ya su iyi aslında da işte. Ben de kıyafetimi çıkartacağım.
Aslında pudra atmadı bize. Gece attı. Gece seni bir gün geberteceğim. Ay ne uyumlu bir şiir okudun ablacığım. <gasps> Ben gidiyorum Kristal. Nereye? Hey! Arabayı üstümü değiştireceğim. Allah Allah. Nereye gidebilirim? Neyse bir dahaki tur bende gece. Tamam ablacığım. Ay, ay. O neydi ya? Alıştırarak girecektim. Ben de. Of. Neyse en azından girdik. Uf, dışarıya çıktım ya. Bir anda kurudum. Aslında üşüdüm de. Ben atlıyorum tekrar. Ama alıştırarak yani. Ben de geliyorum. Ay siz de kenarda yapın az. Ay sana kalmadık herhalde. Allah Allah. Seni gebertirim. Benimle nasıl konuşuyorsun be? Cücük. Sen de cücüksün. Seni de geberteceğim ha. Evde görüşürüz. Alın şunuzu da. <laughs> Su iyi mi? Aa, düşüyorum. Ben mi itmiş oldum şimdi? Seni var ya Kristal. Niye itiyorsun? <laughs> Seni var ya. Ya uf, bir dahaki tur bendeydi ya. Neyse. Birbirlerini ittiler. <laughs> Abla seni de iteyim mi? Aa, gece. Gece bu kadar da fazla yani. Gel buraya. Anne bırak. Kumdan kalemi bozdun. Kumdan kalem yaptınız Allah Allah. Gece geliyorum süper kahraman fıstık ezmesi. Hadi hayatım biz de girelim. Tamam. Ya. Kristal gel buraya. Ne yaptın sen bana? Gel. Su iyi de ne yapıyorsun? Seni boğacağım burada. En iyi arkadaş değil miyiz? Kızım. Ya bir dahaki tur bendeydi. Gece seni var ya. Fıstık ezmesi süper kahraman. Ay ne iyi anlaşıyorlar değil mi ya? Benim canım ailem.